Bugün gerçekten mucizelerle dolu bir gün. Ceyda'nın kurtuluşu, senin tekrar aramıza dönmen, seni kanlı canlı görmek muhteşem bir şey.
Ben artık mucizelere inanmıyorum Ekim. Hayatta sadece sebepler ve sonuçlar var. Mucizeler anca masallarda.
Hayır değil. Geri döndün çünkü yapacağın çok şey var.
Orası kesin. Bazı arkadaşlarla hesaplaşacağız.
Kimden bahsediyorsun, Ozanlardan mı? Bak, kinini anlıyorum. Taşıması ağır büyük. Ama arınman lazım. Yani kolay değil biliyorum ama
Bilmiyorsun Ekim.
belki. Ama şunu biliyorum. Artık kendini düşünmen gerekiyor. Aileni, bizi. Yeterince kahrolmadık mı? Ya ölümden döndün resmen.
Kefaret günü yaklaşıyor.
O ne demek?
Ya Ekim, az önce kin konusunda söylediklerinde haklıydım bence. Yani bence beni komadan uyandıran da o oldu. Bu içimdeki bitmek bilmeyen bu nefret, bu kin.
Tamam. Kinini anlıyorum ama bak ölümden döndün sen. Tekrar aynı şeylerle mi uğraşacaksın? Tekrar o pisliklere mi bulaşacaksın?
Atladığım bir şey var Ekim. Bedenim hala hayatta olabilir ama o eski Emine öldü. Onlar öldürdü onu, katlettiler.
Yapma Emine, olur mu? Ne olursun bak. Yapma bak, ne bize ne de kendine bunu yapma. O yolun sonu karanlık, o yolun sonunda kazanan yok. Ayrıca atladığım bir mesele daha var. Ateş.
Ateş kim?
Bu işi okula ya da aileye falan yansıtmayalım, olur mu?
Merak etme canım. Biz o yüzden bugün biraz kıyıda köşede kalacağız. Tamam. Ama iyiyiz. Öyle değil mi Ceyda?
Nasıl bu kadar güçlü olabiliyorsun Leyla?
Çünkü başka seçeneğim yok. Senin de yok.
Sadece o adamın yakalanıp cezasını bulmasını istiyorum. Sadece bunu istiyorum.
Merak etme. Sabah delilleri teslim ettiler. O da yakında enselenir. Hem Artık o videoları kimse göremeyecek. Söz.
Ben hala emin değilim nedense Leyla. Ya ben hiçbir şey yapmadığım halde o kadar utanç duygusu yaşıyorum ki. Sende de oluyor mu böyle?
Oluyor. Oldu. Ama bence asıl üstesinden gelmemiz gereken duygu bu. Ben de başta çok utandım. Kendimden, sevdiklerimden, her şeyden, herkesten. Ama sonra gerçekten bunun ne kadar anlamsız bir şey olduğunu anladım. Biz hiçbir şey yapmadık Ceyda. Sen hiçbir şey yapmadın. Belki hayat boyu kalacak bu olay içinde. Ama bunu her hatırladığında kendine bunu da hatırlat. Burada bir tane suçlu var. O da o adi şerefsiz. Sen değilsin. Biz değiliz. Ayrıca sen çok güçlü bir kızsın. Bunu hiçbir zaman unutma. Tamam?
Bunu yapayalnız yaşayan o kadar kız var ki. Ben yine de çok şanslıyım biliyor musun? Çünkü senin gibi bir kuvvet var yanımda.
Biz her zaman, her koşulda birbirimizin yanında olacağız. Birbirimizin ellerini tutacağız. Ortak olan kader bizi hep birbirimize böyle sıkı sıkı bağlayacak. Biz kız kardeşleriz ya. Daha yeni dedim, unuttun mu? Gel buraya. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Sevgilim burada mıydınız siz ya? Ben de sınıfta bekliyorum seni.
Biz kız kıza biraz dertleştik. Ayrıca her şeyi sana söyleyecek değiliz ya.
İyi tamam.
Bu arada karakoldan aradılar. İfade vermeniz gerekebilirmiş ama gizli tanık olarak. Merak etmeyin. Ailelerinize yansımayacak bu konu. Selçuk komiser üzerine bayağı ciddi çalışıyor.
Çok şükür.
Ya size bir şey söyleyeceğim. Acaba biz böyle biraz dörtlü mü takılsak ya? Hani böyle çiftli çiftli buluşuyorlar, birlikte geziyorlar, takılıyorlar falan filan. Ne diyorsunuz? Bence çok eğlenceli olur.
Yani bu normal hayatı biraz fazla hızlı geçiş olmuyor mu Bekir?
Hani daha yeni kız arkadaşım falan.
Aynen tamam. Doğru doğru. O zaman ne diyelim? Birazcık rahatlasın ortalık falan. O zaman yaparız olur mu?
Gidelim mi Leyla?
İşte.
Ne oldu ya?
Seni çok seviyorum.
Ceyda gerçekten mi? Beni mi?
Seni seviyorum tabii ki. Kimi seveceğim Bekir?
Ben de seni çok seviyorum.
Takip edilmedin değil mi? Geç içeri geç.
Keşke daha önce arasaydınız Rıza Bey.
Sen olmasan açlıktan ölecektim.
Ya lafım olur. Asıl siz olmasanız ben perişan olurdum. Bu devirde sabıkalı adama kim iş verir?
Hı. Hı. Senden bir şey isteyeceğim.
Tabii Rıza Bey. Ne olursa başım gözüm üstüne.
Bu kızı tanıyor musun?
Burslu kızlardan biri değil miydi?
Ekim. Ekim Güleryüz. Her hareketini rapor etmeni istiyorum.
Emrin olur Rıza Bey.
Sonra senden bir şey isteyeceğim.
Ben de bugün hiç bitmeyecek sandım. Sevgilime kavuşmak için dakikalar sayıyorum.
Ben de seni arıyordum. Bir türlü denk gelemedik.
Kime bakıyorsun öyle? Neyi arıyorsun?
Hiç böyle Aziz benimle gelecek mi gelmeyecek mi diye bakıyorum da.
Ha. E boş ver, onlar zaten bizim gibi çiçeği burnunda yeni bir çift. Beraber eğleneceklerdir. Bu arada ben demin Emine ile uzun uzun konuştum. İntikam almaktan falan bahsediyor.
Şu anda öyle olması çok normal. Boş ver ya. Zamanla sakinler.
Yani ama ben Aziz'e, Melisa'ya, Ozan'a bir şey yapmasından korkuyorum. Sen iyi misin? Beni dinliyor musun?
Dinliyorum. Gayet iyiyim. Sadece uzun bir gündü benim için.
E ama kardeşine zarar vermesinden bahsediyorum.
Ya merak etme, bir şey olmaz.
Kanat sende bir şey var. Ne oluyor? Bir dinlemiyor gibisin.
Ya Ekim, farkında mısın? Babam kaçak ve polisler tarafından aranıyor. Annem ne yapacağını bilemez bir halde. Yarın belki de beş parasız kalabiliriz. Sen de burada bana kalkmış Emine falan diyorsun. Ya illa bunları sana hatırlatmam mı lazım?
Tamam. Özür dilerim. Öyle anlamadan bilmeden üzerine geldim. Haklısın. Affettin mi beni?
Evet.
Tamam o zaman official sevgili olmamızın şerefine nerede ne yapıyoruz?
Ya Ekim, benim annemi yalnız bırakmamam lazım. Hem Aziz de ortada yok. Benim hemen eve gitmem lazım. Tamam. Bu akşamlık beni affet, olur mu?
Tamam haklısın. Doğru tabii, anneni yalnız bırakmaman gerekiyor. Tamam.
Görüşürüz.